Herkese merhaba. Bugün ise Tarsus gevreği yapacağız. 150 gram tereyağı ve margarin karışımı var burada. Üzerine bir su bardağı, su bardağı ölçüm 200 ml, bir su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı yoğurt, bir çay bardağından 2 parmak kadar eksik tahin ve üzerine bir yemek kaşığı pekmez ekledim. Bir çay kaşığı tuz. Bütün malzemelerimi karıştırıyorum. Margarin ve tereyağını oda sıcaklığında erittim bu arada. Yağ elimizin altında eriyene kadar bu karışımı karıştırıyorum. Hamurumuzu yoğurduk. Evet, hamurumuzdan şöyle ceviz büyüklüğünde yuvarlaklar yapıp şöyle avucumuzun içiyle bastırıp şu şekilde. Kenarlarını çok inceltmiyoruz bu arada, yanmaması için. Şu şekilde. Burada bir yemek kaşığı pekmez ve 3 yemek kaşığı su karışımı ve kavrulmuş susamım var bir kase. İlk önce bu pekmezli suya batırıyorum. Ardından arkalı önlü susamı batırıyorum ve tepsiye diziyorum. Tekrar devam ediyorum. Şöyle avucumuzun içiyle bastırıyoruz. Dediğim gibi kenarları çok ince olmasın, yanabilir. Önce pekmezli suya, ardından susamı batırıyoruz ve aynı işlemi devam ediyoruz. Şu şekilde. Gevreklerimiz hazır. Önceden ısıttığım 170 derece fırında üzerleri kızarana kadar pişireceğiz. Gevreklerimizi fırından çıkardık. Üzerleri kızarana kadar pişirdik gördüğünüz gibi. Fırından ilk çıktığı zaman biraz yumuşak oluyor ancak daha sonra sertleşip bisküvi kıvamına geliyor. Gerçekten enfes oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Pişman olmazsınız. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.